Şimdi trigonometri dik oranlarla bugün devam edeceğiz. Şimdi burada dik üçgen trigonometrik oranları önce görelim. Şimdi burada bunları biz dün de söylemiştik. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant. Mikrofonlarınızı kapatın lütfen. Şimdi sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantı biz karşı, komşu bunları söylemiştik. Hatta demiştik ki işte kosinüs olduğu için ko, ko buradan aklımıza kalsın komşu. İşte kotanjant yukarıda komşu var. Komşu karşı. Bunları bu şekilde yani söylemiştik. Bunları anlatmıştık. Bunları bir daha üzerinde durmaya gerek yok. Devam ediyorum. Şimdi bununla ilgili bugün sorular çözeceğim. Değişik acayip sorular var. Şimdi bu AC uzunluğunu bize uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Biz burayı bulmak istiyoruz. Şu A'yı bulmak istiyoruz. Birim çemberde bir sürü örneğini çözdük biz bunun aslında. Şimdi bak bu x açısıyla alakalı ne biliyorum? Karşıyı biliyorum. Bir de hipotenüsü biliyorum. Karşı ve hipotenüs olan ne var bizim elimizde? Sinüs. O zaman sinüs x'i yazıyorum. Sinüs x'i yazdığımda sinüs x'te karşı A, hipo kaç? Hipo 3. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam 3 tane sinüs x a'ya eşit oldu. Ben zaten a'yı bulmak istiyordum. A 3 sinüs x'miş. Evet, geldik buna. Şimdi burada bir alfam var. Şuraya bir beta yapıştıralım. Şuraya beta yazdık. Şimdi 90 alfa beta, alfa ile beta'nın toplamı 90 o zaman. 90 var, beta var. O zaman burası alfa. AB uzunluğu 9 demiş. Şurası 9'muş. Şimdi tanjant alfayı 3 bölü 2 vermiş. Bak buradan tanjant alfaya bakıyorum. Şu büyük üçgene bakarsam karşı bölü komşuydu tanjant. 3 bölü 2. O zaman burası 9 sa yani şurayı 3 ile çarp. Yukarısı 9 olsun. Aşağıya da 3 ile genişletelim. 6 mı oldu burası? O zaman burası 9, burası 6 olmalı. Bize AC uzunluğunu sormuş. AC uzunluğunu 6 bulduk arkadaşlar. ABC üçgen tanjant A 3 bölü 4 verilmiş. AB AC eşit. Tamam, burada bir ikizkenarlık var. Yukarıdaki verilenlere göre sin C kaçtır diye sormuş. C açısını soruyor. Şimdi bu bir dik üçgen değil. Dolayısıyla burada trigonometrik oranları yazamam. Yani bu açının içinde bulunduğu bir dik elde etmem lazım. Ya buradan ineceğim ya da buradan ineceğim. Tanjant A verildiğine göre o zaman buradan inmek daha mantıklı. Şimdi ikizkenar görünce hemen buradan inesiniz geliyor ama biz tanjant A'yı kullanmamız lazım. Yani A'yı bölemeyiz. O zaman buradan karşıya inelim. Şuradan bir dik indik.
Şimdi tanjant A değerim 3 bölü 4'müş. Tanjant A değerim 3 bölü 4 ise bakın arkadaşlar şurası A açısı tanjant karşı bölü karşı bölü komşuydu. O zaman burası 3K ise burası 4K'ymış. Şimdi 3K 4K burada 3 4 5 üçgeni oluştu. O zaman demek ki burası 5K. 3K 4K 5K burası buraya eşitti. O zaman buraya K kaldı. Burası 90 derece K 3K. O zaman burası ne olur? K'nın karesi artı 3K'nın karesi, Pisagor yaptık. Şuraya A diyelim. A'nın karesine eşit. Buradan K kare artı 9K kare eşittir A'nın karesi. 10K'nın karesi eşittir A'nın karesi. Her tarafın karekökünü alırsak K kök 10 oldu A sayısı. Burası K kök 10'muş. Tamam. Şimdi sinüs C soruluyor bize. Sinüs C karşı bölü hipoydu. Karşı 3K, hipotenüs ne? K kök 10. K'lar gitti. 3 bölü kök 10 geldi ama biz paydanın irrasyonel olmasını istemiyoruz. O zaman kök 10 ile çarpacağız. Kök 10 ile çarptık. 3 kök 10 bölü 10 oldu arkadaşlar burası. Cevap D şıkkıymış. <coughs> Pardon. Şimdi kotanjant x'i m olarak bize vermiş. Sinüs x'in m türünden değerini soruyor. Bak dik üçgenimizi çizelim. Dik üçgeni çizebildiğimin garantisi nerede? Burada bakın arkadaşlar. X açısı 0-90 arasındaymış. Yani dik üçgenin içine yazılabiliyormuş. X'i yazdım. Kotanjant x m diyor. Kotanjant komşu bölü karşıydı. O zaman burası m ise burası 1. Peki şurayı bulayım. Pisagor yapıyorum burada yine. Hipotenüs A dedim. M'nin karesi artı 1'in karesi eşittir A'nın karesi. O zaman demek ki A ne oldu arkadaşlar buradan? Kök içinde M kare artı 1. A M kare artı 1'miş. Burayı bulduk. Bize neyi soruyor? Sinüs x'e. Sinüs x ne? Sinüs x karşı bölü hipoydu. Bunu unutmuyoruz. Bunları en başta söylediklerimizi, bu sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, bunları kesinlikle ezberliyoruz. Bir şekilde öğreniyoruz. Şimdi karşı bölü hipo. Sinüs x. Karşım 1, hipo kök içinde m kare artı 1. Şimdi paydayı bu şekilde bırakmayalım. Bu irrasyonel bir ifade. M kare artı 1 ile çarpalım. M kare artı 1 ile çarptık. Eşlenikle çarpınca aşağısı da m kare artı 1 oldu. Cevap da 5 oldu arkadaşlar.
Evet, geldik buna. ABC'de bir kareymiş. Bunun kare olduğunu unutmuyoruz. Şurada da bir oran verilmiş. Biz şuraya mesela 5K dersek burası da 3K olacak. KB 3K iken AK 5K'ymış. Şurası 5K. Tamam. Şurasının 90 olduğunu biliyorum. Şurası 90. Burası alfa verilmiş. Burada bir beta var. Şimdi 90 alfa beta. O zaman 90 beta. Burası alfa olur. Şurası da betaymış. Şimdi bize başka ne vermiş? CF'nin FB'ye eşit olduğunu vermiş. Burası 5K vermiş. Bunları söylemiş. Tanjant alfayı bizden soruyor. Şurası bu bir kareydi. ABC'de bir kareydi. O zaman burası 8K ise bu kenarda 8K olmalı arkadaşlar. Burası 8K ise 4K'ya 4K ayrılır. O şekilde vermiş çünkü. Şimdi buradan alfayı soruyor bana. Tanjant alfa. Tanjant alfa karşı bölü komşuydu. Yani 4K bölü 3K bana tanjant alfayı verecek. O da 4 bölü 3'müş. Evet. Tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu tip soruları tamamlıyoruz. Bakın burada şu uzunluğu bilmediğim için burada oran yapamıyorum. Onun için bu soruların tamamını tamamlıyoruz arkadaşlar. Ne varsa. Burayı tamamladık. Bak şurayı tamamlıyoruz. Burayı tamamladık. Şimdi burası alfa ise şunlar paralel sonuçta birbirine. Bunlar birim karelermiş. O zaman burası alfa ise şurası da alfa. Şurası dik. Şimdi bize sinüs alfayı soruyor. Sinüs alfayı bulmak için bakın burada kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4. O zaman buraya 4 dersem burası 1, 2, 3. Bak 3, 4, 5 üçgeni geldi. Özel üçgen. Sinüs alfa karşı bölü hipoydu. O zaman demek ki sinüs alfa 4 bölü 5 olacakmış arkadaşlar. Şimdi geldik buna. 6 eş kareden oluşan şekil verilmiş bize. Sinüs x artı kosinüs y bize soruluyor. Şimdi burada bunlar zaten tam. Yani tam köşelerden geçiyor. Dolayısıyla burada direkt değer verebiliyorum. Şimdi buraya 1 dersem burası şu uzunluk 2 oldu. Bu uzunluk 2 ise o zaman 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1, topladım 5. O zaman burası kök 5 arkadaşlar. Şimdi bunun içinde şu y içinde, y açısı içinde şunu yapabilirim. Şurası 90 derece. Burası 2, burası 1. O zaman burası kök 5 olacak. Şimdi sinüs x değerim. Sinüs x karşı bölü hipoydu. Yani 1 bölü kök 5 arkadaşlar. Şimdi burada cos y'ye bakalım. Kosinüs y de bakın yine buradan Kosinüs komşu bölü hipoydu. Bak komşu burası, hipotenüs burası. 1 bölü kök 5 oldu. Bu ikisini toplamam istenmiş benden. O zaman 1 bölü kök 5 ile 1 bölü kök 5'i topluyor. Burası 2 bölü kök 5 yaptı. Payda da yine kök 5'i bırakmak istemiyoruz. Her tarafa pay ve paydayı kök 5 ile genişletiyoruz. Kök 5 bölü 5 cevabımız oluyor arkadaşlar. Evet. Geldik buna. 3 tane sinüs x eksi 5 cos x eşittir 0 verilmiş. Bu tip ifadelerde genelde karşı taraf 0 ise bunu karşıya atıp tanjanta ulaşmaya çalışıyoruz. Bakın 3 sinüs x neye eşit? 5 tane kosinüs x'e. Şimdi ben sinüs x'in altına atarsam bu kosinüsü sin x bölü kosinüs x olur burası. Bu 3'ü de bunun altına atsak burası 5 bölü 3 olur. Şimdi bu ifade sin bölü kos aslında tanjant demekti. Tanjant x 5 bölü 3'müş. Tamam. Bize kosinüs x sorulmuş. Buradan buraya nasıl geçelim? Tanjantı biliyor. Tanjantı biliyorsam bunun ben dik üçgende oranlarını yazabilirim. Bak burası x açısı dersem buna tanjant 5 bölü 3'müş. Yani karşı bölü komşu 5 bölü 3. Burası 5, burası 3. 5'in karesi 25. 3'ün karesi 9, topladık 34. Burası demek ki kök 34. Artık Pisagor yapmıyorum. Direkt kafadan yapıyoruz. Neyi soruyor bize? Kosinüs x'i. Kosinüs x ne? Komşu bölü hipo. Yazalım hemen buradan. Komşu 3, hipo kök 34. Burada paydayı rasyonel yapmadan şıkları vermiş. İşaretledik, geçtik. Evet. ABC bir üçgen demiş. DEFK'da bir karedir. Tamam. Karenin bir kenarı bir birim olduğunu söylemiş. Demek ki şurası bir birim. Şurası 1, şurası 1, şurası da 1. Tamam. Şuraların 90 olduğunu biliyorum. Bunlar var elimde. Şimdi burası alfa ise buraya beta diyebilirim. Burası beta ise şurası 90 arası. O zaman bu taraf alfa, bu taraf beta olur. Şurası 90 olduğuna göre demek ki bu tarafta alfa ve betaymış. Şimdi AC'nin bize 9 olduğunu söylemiş. Burası 1 birim. Biz şuraya x diyelim. Bilmiyoruz burayı. KC uzunluğuna x dedik. Buranın tamamı 9'muş. O zaman şuraya A dersem burası ne olur? A artı 1 artı x 9'a eşitmiş. O zaman demek ki A dediğim şey 8 eksi x oldu arkadaşlar. Demek ki burası 8 eksi x'miş. Tamam. Tanjant alfa artı kotanjant alfa diyor. Tanjant alfayı bulalım. Tanjant alfa karşı bölü komşuydu. O zaman tanjant alfa şu üçgende karşı bölü komşu yaparsam 8 eksi x olur.
Şimdi kotanjant alfayı bulacağım. Kotanjant alfada bakın bu üçgende alalım arkadaşlar. Komşu bölü karşıydı. X bölü 1'den bu da x oldu. Bize ikisinin toplamını soruyor. Tan alfa artı kotanjant alfa taraf tarafa topladım. X ile eksi x birbirini götürdü. Cevap da 8 oldu arkadaşlar. Evet, geldik yeni nesil bir soruya. Evet, gözlük sorusu. Aşağıdaki şekilde bir gözlük çerçevesi. Yan çubukların kulak üzerine takılan oval kısımları olmadan verilmiş. Verilen yan çubuklar birbirine eş iki doğru parçasıdır demiş. Tamam. Bunların ikisinde 15 olduğunu biliyorum. Şu uzaklığında 15 olduğunu bize söylemiş. Yani şurası 15. Burayı yazalım. Şunun da 15 olduğunu biliyorum. Şunun da 15 olduğunu biliyorum. Şu parçaya A diyeyim. Şu parçaya da B diyeyim. Tamam. Burası da 90'mış. Sadece tek tarafı kıvırmış. Şimdi bize ne diyor? Yan çubuklardan biri tam diğeri x açı ölçüsü kadar açıkken çubukların uzantılarının kesim noktası A'dır. Buradan bahsetmiş. Tamam. Sinüs x 4 bölü 5'tir diyor. Sinüs x 4 bölü 5. Tamam. Şimdi sinüs x 4 bölü 5 ise x burası. Sinüs karşı bölü hipoydu. 4, 5. 3, 4, 5 üçgeni. O zaman burası 3. Demek ki tanjant x'im ne benim burada? 4 bölü 3. Neden tanjant x'i kullandım? Çünkü buradaki değeri biliyorum. Yani komşuyu biliyorum. Kotanjantı da kullanabilirdim. Şimdi tanjant x'i biz bu üçgende yazalım. Tanjant x karşı bölü komşuydu. Yani 15 artı a bölü 15 benim tanjant x'im. Tanjant x'in 4 bölü 3 olduğunu biliyorum. İçler dışlar yaptım. 45 artı 3a eşittir 60 oldu. O zaman 3a 15'e eşit. A demek ki 5'miş. A'yı bulduk. Burası 5. Şimdi neyi bulacağız? B'yi bulacağız. B'yi bulmamız lazım. Bunu da sinüsten bulabiliriz. Sinüs x bize ne olarak verilmiş arkadaşlar? Sinüs x 4 bölü 5. Bu söylenmiş bize. Şimdi sinüs x karşı bölü hipoydu. Burası yine 20 bulduk. 20 bölü 15 artı b neye eşitmiş? 4 bölü 5'e sinüs x. İçler dışlar yaptık yine. 100 eşittir 60 artı b. Buradan bunu karşıya atarsam b de 40 mı geldi? 60 artı 4b. Özür. Burası 4b. O zaman b demek ki 10'muş. B'yi de 10 bulduk. A ile B'nin toplamını sormuş bize. Şekil 2'deki uzantıların toplamını. 10 artı 5'ten cevap 15 oldu arkadaşlar.
Evet, muhteşem üçlüyü unutma. Muhteşem üçlü dediğimiz şey neydi? Onu hatırlatayım. Şimdi bir dik üçgenim var. Bu dik üçgenin için üstünde dik olan açıdan aşağıya bir kenar ortay indiğimde bu indiğim kenar ortay bu kenarların yarısına eşit oluyor arkadaşlar. Buna biz muhteşem üçlü diyoruz. Dikten indiğimiz zaman bu geçerli. Bunu unutmuyoruz. Bunu bir kenara yazıyoruz. Şimdi ED 3 birim ABC alfa demiş. Tanjant alfa değeri nedir diye soruyor bize. Şimdi burada bir 3 4 var. 3 4 gördüysen 5'in peşine koşturalım. Şurası 5. 3 4 5. Tamam. Bak burada dikten aşağıya inmişim ve 2'ye bölmüş. O zaman burası da bunlara eşit. Burası 5 ise o zaman burası 2 demek ki. Tamam. 3 4 5. Başka ne yaparız? Ne biliyoruz? 3 birim, 2 birim, 3 birim. Şurayı biliyorum aslında. Tanju şu alfayı taşıyabilirsem şu üçgenin içine. Sonra herhalde bizim için bitmiş olacak. Şöyle yapalım. Alfa 2, 3, 4, 5.
Hocam alfayı taşımak yerine hipotenüslerden gitsek.
Hipotenüslerden gidelim. Şöyle yapsak 5, 5. Ama bu A'yı şeyi vermiş. Şurayı vermemiş bize.
Hocam 2 4'ten diğer hipotenüsü soldaki hipotenüsü buluruz. Sonra diğer tarafı.
Sonra burayı.
Evet.
Daha kolayı var mı?
Bilmiyorum.
Daha kolayı var mı? Bakalım. Burası alfa, ikizkenar. Şurası ikizkenar oldu. Bak burası alfa mı? Şurası ikizkenar ya. Yakaladım daha kolayını. Burası alfa, burası alfa, ikizkenar. O zaman burası beta mı? Beta dedik. Alfa artı beta 90. 90 beta. O zaman burası alfa. Evet, bu daha güzel oldu. Şimdi tanjant alfa. Tanjant alfa ne? Karşı bölü komşuydu. Tan alfa direkt yazdık tan alfayı. Karşısı 2. Burayı 2 bulduk. 2 bölü 4. Yani 1 bölü 2. Böyle daha iyi oldu. Ama senin dediğin gibi de olurdu. Şu AC'yi bulurduk. 2 kök 5. Oradan Pisagor yapardık ama biraz daha uzardı. Devam edelim. Şimdi bize ne vermiş ne vermemiş. Şimdi burada iç ters açılar var. Bak burası alfa ise bu tarafta alfa. 90 derecem var. Şuraya beta diyeyim. Bu tarafta iç tersten beta olsun. Şimdi şuradan bir dik inersek şuraya. Burası 90 beta, burası alfa olacak. Şimdi ben ne biliyorum? Şurasının 1 birim olduğunu, burasının da 2 birim olduğunu şunun koordinatlarından dolayı biliyorum. Eksi 1'e 2 olduğu için x'i eksi 1, y'si 2. 1'e 2. Tamam. Kosekant kare alfa. Kosekant neydi? Kosekant 1 bölü Sin alfa mıydı? Kosekant kare alfa. Bunun karesini al diyor. Eksi kotanjant alfa. Tamam. Şimdi 1 bölü sin alfa. Sin alfayı bulalım. 1 bölü sinüs alfa dediğim şey burası 2'nin karesi 4, 1'in karesi 5. O zaman burası kök 5 oldu. Sin alfa 1 bölü kök 5. 1 bölü kök 5. Bunun karesini alacağım. Eksi kotanjant alfa. Kotanjant alfa da komşu bölü karşı. Yani 2 bölü 1'den 2. Şimdi bu 1 bölü kök 5 ters döndü. Kök 5 oldu. Karesini aldım 5. Eksi 2. O da 3 oldu. Evet. Ne diyor? Öklit bağıntısı. Unutmayalım diye yazmışız. Öklit bağıntını hatırlatalım. H kare eşittir P çarpı K. En çok kullandığım arkadaşlar. Bunu unutmuyorsun. Dikten dik indiğimde ayırdığı parçaların çarpımı bu dikin uzunluğunun karesine eşit. H kare eşittir PK. O zaman burası 6 ile 2'nin çarpımı. Bak dikten dik inmişim. 6 ile 2'nin çarpımı buranın karesine eşitmiş. Yani burası kök içinde 12 oldu. Tamam. Kosinüs alfayı soruyor bana. Yani komşu bölü hipoyu. Burayı bulmam lazım. Şuraya A diyelim. Kök 12'nin karesi artı 6'nın karesi eşitmiş A'nın karesine. Kök 12'nin karesi 12 gelir. 6'nın karesi 36. Burası A kareye eşit. 48 eşittir. A kare oldu. A demek ki kök 48'miş. Bunu da çıkartalım dışarı. Burası 16 çarpı 3 4 diye çıkar 16. 4 kök 3 olur. Şurası 4 kök 3'müş. Kosinüs alfayı soruyor bana. Kosinüs alfa dediğim komşu bölü hipoydu. Yani 6 bölü 4 kök 3. Bunları sadeleştirelim biraz. 2'ye böldük. 3 bölü 2 kök 3. Kök 3 de genişletelim. Aşağıda kök 3 kalmasın. 3 kök 3 bölü 3 çarpı 2'den 6 geldi. Bunlar da gitti. Kök 3 bölü 2. 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 2. Cevap A şıkkıymış. Evet, bir filama verilmiş bize. Bakın burada da şunu buraya koydum ki bunu yine hatırlatalım diye. Bir ikizkenarda biz tepe açısından dik indiğimizde bu tabanı iki eş parçaya bölüyordu. Bunu unutmayalım. Şimdi burada da yine aynı şekilde şuradan karşıya bir dik atalım. Şimdi bu attığım dik tabanı iki eş parçaya bölecek. Şu filamanın tabanını. Bir tarafına A, bir tarafına A diyeyim. Tamam. Şimdi bana ne lazım? A lazım arkadaşlar. A'yı bulduğum anda ben aslında şu B'yi bulmuş olacağım. Neden? Çünkü şunun tamamının 6 olduğunu biliyorum. 6 eksi A x'e eşit.
A'yı bulduğum anda, ifade ettiğim anda alfa cinsinden bu iş bitecek. Şimdi ben bu A'yı alfa cinsinden ifade etmek istiyorum. Şimdi ben bunu alfa cinsinden ifade etmek istiyorsam bak burada alfa var. Hemen komşu var. Bir de hipotenüs var. Komşulu hipotenüslü ne vardı? Kosinüs. O zaman kosinüs alfayı yazacağım. Bak kosinüs alfa dediğim değer komşu bölü hipo. Yani A bölü 1'den A mı? Tamam. O zaman A demek ki kos alfaymış. Burada yaz yerine 6 eksi kosinüs alfa. Bakın arkadaşlar buradaki B ucunun zemine uzaklığının alfa cinsinden eşiti oldu. Evet, son sorumuz soru 15. Buna da bakalım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Şimdi burada ne var? 3 var. Tanjant alfa var. Yani şimdi tanjant alfayı biz yazalım. Biz kendimiz yazalım. Tanjant alfa. Tanjant alfa karşı bölü komşu demekti. Yani 3 bölü komşu neymiş? Tan alfa. Tan alfa yazdım. Burada içler dışlar yaparsam tan kare alfa 3'e eşit. O zaman tan alfa kök 3 mü? Tamam. Tanjant alfayı kök 3 bulduk. Şurası kök 3'müş. Tanjant alfa. Burası 3. Burası kök 3 ise biz şurayı bulabiliriz. Pisagor yapıyoruz. 3'ün karesi artı kök 3'ün karesi neye eşit? A'nın karesine. 3'ün karesi 9 artı kök 3'ün karesi 3 eşittir A kare 12 eşittir A kare. O zaman A demek ki kök 12. Çıkartalım bunu dışarı. 4 çarpı 3 2 diye çıkar. 2 kök 3. Şurası 2 kök 3'müş. ABC'nin çevresini soruyor bize. Çevreyi bulalım. 3 artı kök 3 artı 2 kök 3. Topladım. 3 artı 3 kök 3'müş.